Günaydın hafta sonu devam ediyor. Bir haber durağımız var sırada sayın seyirciler. Yalova'da yer alan Hersek Lagünü Kuş Gözlem Merkezi'ni ziyaret etmek isteyenlere çevre duyarlılığını artırmak için doğa pasaportu veriliyor. Ücretsiz pasaportu almayı kabul edenler de Doğa ve Hayvanları Koruma ve Yaşatma Sözleşmesi'nin de gönüllüsü oluyor. Gerçekten güzel bir proje. Kameralarımızı şimdi Yalova'ya çeviriyoruz. Evet, Cem Mete Okur karşımızda. Cem, çevre duyarlılığının önemini giderek artırdığı bu günlerde bu projelerin de çok anlamlı olduğunu hepimiz biliyoruz. Sana da teşekkür ederiz ele aldığın için bu konuyu. Hemen sözü sana verelim.
Evet Oyran, Yalova'da Altınova bölgesinde Hersek Lagünü'nün hemen yanı başında hem tıbbi aromatik bitkiler bahçesinin bulunduğu hem de kuş gözlem kulesinin olduğu bir alandayız. Doğayla baş başa çok önemli bir projenin hayata geçirildiği alandayız. Bu alanda, bu projenin hayata geçirildiği bu alanda da yine doğa pasaportu uygulaması hayata geçirildi. Bu uygulama neyi amaçlıyor? Bölgeye gelen vatandaşlara, özellikle doğa severlere, hayvan severlere biraz daha fazla da olsa çevre duyarlılığının arttırılması noktasında bir proje olarak hayata geçirildi ve Türkiye'de ilk defa doğa pasaportu uygulaması Hersek'teki bu bölgede asansörlü kuş gözlem kulesinin de olduğu, Türkiye'de 490 kuş türünün bulunduğunu biliyoruz tabii ki ama bunun 236 kuş türünün barındığı kuş oteli olan Hersek Lagünü'nde işte vatandaşlar geldiklerinde hem bu alanda kuş türlerine dair bilgi sahibi oluyorlar hem de tıbbi aromatik bitkiler bahçesi de dahil olmak üzere birçok noktada yine hem bitkilere dair de bilgi sahibi oluyorlar. Hemen pasaporta dair de bilgilerimizi aktaralım. Biz kameraman arkadaşımdan da rica edeceğim. Doğa pasaportumuzu biz de almış olduk. Hemen şöyle ekrana bir gösterelim. Bu şekilde hazırlanmış olan doğa pasaportu yine vatandaşlar geldiğinde doğa pasaportlarını sahibi oluyorlar. İşte bu şekilde de ekrana yansıtmış olalım. Doğa pasaportları verildikten sonra her bir sayfası, her bir ziyaretçi buraya tekrar tekrar geldiğinde her bir sayfasına yine merkezden kaşe vuruluyor ki ve yine bunun haricinde bu doğa pasaportu önümüzdeki günlerde karekod uygulaması ile birlikte yine dijital ortamda da çıktısı alınarak vatandaşlar kendi bünyelerinde muhafaza edebileceklerini ifade edelim. Yalova'nın Altınova ilçesindeki işte bu doğayla baş başa alanda Türkiye'de ilk defa hayata geçirilmiş olan doğa pasaportu uygulaması ile birlikte gelen ziyaretçilere ve yine çevre duyarlılığı olan doğa severlere de bir farkındalık oluşturmak adına bu uygulama hayata geçirildi diyelim. Yalova'nın Altınova ilçesinden Hersek Lagünü'nden sözü tekrar merkeze bırakalım.